Kimle tanışsam niye geldin, niye geldin, niye geldin, niye geldin? O güzelim cennet ülke bırakılıp gelinir mi? <laughs> Anlatamıyorum ya. Adamlar ekonomi diye bir şey bilmiyorlar ki. Anlatamıyorum yani. Bir ürün şu an atıyorum misal çayı 5 liraya alırken bir ay sonra 15 lira oldu diyorum. E ne olmuş? Burada da öyle oldu diyor. Hani burada da öyle oldu dediği ne biliyor musun? Çay şey asıl mesela çay 1 Euro'dan 1 Euro 5 sent olmuş. O da öyleymiş yani onu dinlersek. Anlamıyorlar kardeşim. Hiçbir zaman da anlamayacaklar. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Almanya'ya geldiğimin birinci yılı. Hayatımda neler değişti, nelerle karşılaştım, neler oldu. Biraz onlardan bahsedeceğim. Öncelikle şunu <laughs> söyleyeyim. Yani Almanya'ya geliyorsunuz. Buradaki insanlarla tanışıyorsunuz. Yani buradaki Türkler şöyle bir algıda. <laughs> Neden geldin? Niçin geldin? O cennet ülke bırakılıp buraya gelinir mi? Biz de biliyoruz kardeşim, cennet ülke bırakılıp gelmez de durum ortada yani. Ekonomiden başka ne var bizi buraya çeken? Ne var yani? Bu mu? Ne var yani burada Almanya'da? Hiçbir şey yok. Benim gördüğüm hiçbir şey yok. Hava hep kapalı, bulutlu, yağmurlu. Başka bir şey yok. Sadece ekonomisi güzel. Bu yani. Sizin gibi rahat yaşamaya geldik. Sizin gibi ferah yaşamaya geldik. Bunlar için geldik. Tabii hiçbiriniz bilmiyorsunuz. Türkiye'de ne oluyor, ne bitiyor. Hiçbir şeyden haberiniz yok. Sadece yazın gidiyorsunuz oraya. Oh baba, mis gibi paraları çıtır çıtır yiyorsunuz. Deniz, kumsal, hava, güneş. Tabii hayatı Türkiye'de ondan ibaret sanıyorsunuz. Ama öyle değil kardeşim. Neyse, anlamıyorlar. Hiçbir zaman da anlamayacaklar da yani. Almanya'ya geliyorsunuz arkadaşlar. Ben aile birleşimi üzerine geldim. Çocuk üzeri buraya geldim. Gelir gelmez burada oturumunuzu alıyorsunuz. Onlar sizi eğer dil bilmiyorsanız dile yönlendiriyorlar. Dil kurslarına kaydoluyorsunuz. Zorunlu bir şekilde dil kursuna gitmek zorundasınız. Hayır, yok ben dil kursuna gitmek istemiyorum. Hemen iş, eğer işiniz hazırsa tabii. Hemen iş bulacağım, işe gideceğim diyorsanız o ayrı mesele. Hemen işinizi bulup işinize gidebilirsiniz. Ama hali hazırınızda bir işiniz yoksa Dolayısıyla dil kursuna gitmek zorundasınız. Çünkü burada bir geçiminiz yok. Yani şayet benim öyleydi, geçimim yoktu. Devletten yardım aldık. Şimdi de devlet sağ olsun bizi dile gönderdi. Dilin kursun ücretini de karşıladı. İşte dile gidiyorum. Şu an hala gidiyorum. Geçen hafta bitti. Ek 300 saat daha verdiler. O da işte 2 ay falan yapıyor. 2 ay daha gideceğim yani. Şimdi şey yaptım. Ehliyet kursuna yazıldım. Hala hazırda bir ehliyetimiz var ama maalesef Almanya'da geçersiz. Sadece 6 ay mı? 6 ay galiba, 6 aydı. 6 ay geçerli. Onun dışında ehliyetiniz geçersiz. Tekrardan burada kursa giriyorsunuz. Yani benim ehliyetim var, hemen ehliyet alayım gibi bir şey yok yani. Her şeyi baştan yapıyorsunuz. Sadece sürücü kursunun verdiği kursa gitmeyebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Bir de şey var. Direksiyon eğitimi var. Onlar da biraz pahalı. Saati 70 euro. Onda da normal şartlarda 12-13 4 12-13 ders gitmek zorundasınız. Ama hani ben kendime güveniyorum diyorsanız gitmeyebilirsiniz ama bana sorarsanız gitmekte fayda var. Hani 13 saat değil de 3-4 saat gitmenizde fayda var. Çünkü buradaki trafik kuralları Türkiye'ye nazaran değişik. Aslında değişik de değil de biz Türkiye'de trafik kurallarını unutmuşuz yani bu. Olay bu yani. Hani giderseniz iyi olur. Neyse, onun dışında pişman mısın dersen valla bunu ben de düşünüyorum. Pişman mısın? Hayır ya, hiç pişman değilim. Yani burada şunu burada şu şöyle bir şey oldu. Yani geçim derdi diye bir şey yok ya kardeşim. Yani ay sonu nasıl gelecek? Yok kiram nasıl ödeyeceğim? Yok taksitimi nasıl ödeyeceğim? Yok şunu nasıl yapacağım? Yok çocuğuma bu kıyafeti nasıl alacağım? Falan filan yani siz daha iyi biliyorsunuz. Türkiye'de yaşayanlara sesleniyorum. Yani siz daha iyi biliyorsunuz Türkiye'nin geçim şartlarını. Burada öyle bir şey yok. Burada istediğin zaman git, cebinde bozukluklarla üzerine bir mont bile alabiliyorsun yani. Cebindeki bozuk parayla ayağına bir ayakkabı alabiliyorsun yani. Yakıttan yana çok şikayetçiler. Yani mazot, benzin fiyatları biraz yüksek diyorlar. Valla bana hiçbir şey yüksek gelmiyor ya. Ha bir de ne diyorlar biliyor musunuz?
<laughs> Ha şu kurulu düzen var ya. Ya kardeşim, benim de kurulu düzenim vardı ya. Benim altımda arabam vardı. Evim kiraydı ama olsun, sonuçta <laughs> eşyalarım vardı yani. Her şeyimi bıraktım lan. Her şeyimi bıraktım, çıktım, geldim, gelebildim bak. Çünkü neden? Ben Almanya'nın güzel olduğunu biliyorum. Hani diyorsunuz ya Türkiye çok güzel, çok güzel, çok. Evet, görsel açıdan her şey çok güzel. Ama yaşanmıyor kardeşim. Eğer paran yoksa olmuyor. Zengin değilsen olmuyor. Bak ben her şeyimi bıraktım. Bütün düzenimi bozdum. Çıktım geldim. Her şeyi de yapabiliyorum şu an. Her şeyi sıfırdan yaptım. Oldu mu? Evet oldu. Yani buradaki insanlar da işte burada da ekonomi böyle böyle diyorlar. İşte burada da ekonomi çok yüksek diyorlar. Yüksek dedikleri ne biliyor musunuz? Hani ben kendi izlenimimi söylüyorum. Hani markete gidiyorsunuz. Örneğin bir tereyağı e, ben geldiğimde 99 sentti. Evet evet, tereyağı yani, yanlış duymadınız, 99 sentti. Yani cebinizde bir bozuk parayla alabiliyorsunuz yani tereyağını. Şimdi de 1 lira 29 sent mi? 1 lira 30 sent mi? Öyle bir şey oldu yani. Buna çok yüksek diyorlar. Tabii biz Türkiye'den alışkın olduğumuz için hani bir ürünün bir senede fiyatının 3'e 4'e 5'e katlanmasına, hani onlar buna biraz yüksek diyorlar. Ya onlar da kendilerince haklılar. Çünkü e, ekonomi nedir bilmiyorlar ki. Yani Türkiye'de ekonomi nasıl, o pahalılık oranı nasıl, onu anlamıyorlar. Hiçbir zaman da anlamayacaklar kardeşim. Onlar, buradaki insanlar, burada doğan Türklerden bahsediyorum özellikle. Onlar hiçbir şeyi anlamıyorlar. Çünkü onlara hayat lay lay lom. Yani geçim sıkıntısı nedir onu hiçbir zaman görmemiş. Ben şunu söylemek istiyorum. Yani geldim. Keşke daha önce gelseydim. İnanın o kadar çok pişmanım ki. Yani daha önce niye böyle bir şey yapmadım diye. Ha, o da neyden kaynaklanıyor? Ya yerim güzeldi. Oturduğum muhit güzeldi. Bodrum'da yaşıyordum. Hani her şey tıkırındaydı. Gelirimiz de güzeldi. Ama baktık artık yavaş yavaş böyle bir kemer sıkma politikasına geçiyoruz. Hadi dedik, gerek yok arkadaş. Hadi bakalım bir gidelim. Bakalım ne yapacağız. Geldim bir yıl oldu işte. Vallahi kafam çok rahat ya. Hadi şunu söyleyeyim. Eğer gücünüz varsa, şansınız varsa kardeşim bir saniye bile düşünmeyin. Bir saniye bile düşünmeyin. Çıkın gelin. Net söylüyorum yani. Bir saniye bile düşünmeyin. Hayat o kadar güzel ki. Neymiş bir de ne diyorlar bak, benim moralim bozan en büyük şey ne biliyor musunuz? Biz burada çalışıyoruz.
Kardeşim, Türkiye'deki insanlar çalışmıyor mu ya? Siz nasıl bir düşünceye sahipsiniz ya? Ama biz burada saat sabah 5'te kalkıyoruz. Saat 6'da işe başlıyoruz. Değil mi? Doğru söylüyorsunuz. Çünkü Türkiye'de biz saat 12'den sonra işe başlıyoruz. Akşam da 4'te işimiz bitiyor. Doğru söylüyorsunuz kardeşim. Siz 5'te kalkın. Türkiye'deki insanlar 12'den sonra kalkıyor. Hatta çoğu gitmiyor. Gitmediği yerde devlet onlara para da veriyor. Çok haklısınız. Neymiş efendim? Sosyallik yokmuş burada. Lan ne sosyalliğinden bahsediyorsun kardeşim? Türkiye'de de sosyallik yok ya. Paran olmazsa ne sosyalliğinden bahsediyorsun ya? İnsanlar neymiş bir işte bir kafeye oturmuş. Neymiş bir yemek yemiş. Bunu lüks görüyorlar. E sen burada her gün dışarıda yiyorsun. Her gün Almanya'nın her yerinde bir şeyler oluyor. Habire bir sosyal bir etkinlik oluyor. Onlardan bahsetmiyorsunuz. Tabii. İşinize geldiği gibi konuşuyorsunuz. Ha bir de şöyle bir şey var. Almanya'da hiç bunu ben yeni öğrendim şayet onu söyleyeyim yani. Bir işçinin 13. maaşı diye bir şey var. Ben ilk defa gördüm burada. Yani yılın 12 ay çalışıyorsunuz, 12 ay maaş alıyorsunuz. Bir de 12. ay yani %90 iş yerleri böyle. 12. ay size bir maaş prim yatıyor. Yani 13. maaş yatıyor. Yani bundan hiç bahsetmediler ama. Burada öğreniyorum onu da. Neyse. Ben de şimdi şu ehliyetimi bitireyim. Birkaç görüştüğüm iş yerleri var. İnşallah olacak. Yani dilim fazla yok. Ehliyet de burada bir meslek gibi. Yani direkt hemen ehliyeti soruyorlar. Ehliyetimi bitireyim. İnşallah ben de işe başlayacağım. Ha bir de bir şey söyleyeyim var ya, burada devletten geçinmek kadar aptalca bir şey yok. Gerçek söylüyorum, aptalca bir şey yok. Neden biliyor musunuz? Ya tamam, durumun hani çalışmayacak vaziyette olursun, hasta olursun, sakat olursun, bir şey olursun. Tamam, o yönden devlet çok güzel yardım ediyor. Ama kardeşim elin kolun sağlamsa niye çalışmıyorsun? Niye 2000 liraya tenezzül ediyorsun? Git yani eşin de çalışsın, sen de çalış. Aa, iki buçuk iki buçuk evine girsin 5000 lira para. 5000 euro az mı? Ya mutfak ne kadar işliyor biliyor musunuz? Yani ben kendi mutfağımı söylüyorum. 4 kişilik bir aileyiz. Yani haftalık 150 euroya mutfak dönüyor. Et de var. Her şey var yani o 150 euronun içerisinde her şey var. Yani 600 liraya, 700 liraya mutfağınız dönüyor. Yani burada para da biriktirebilirsiniz. Para da artıyor. Bence burada hayat çok güzel. Tekrar söylüyorum. Buraya gelmek isteyen arkadaşlar varsa bir saniye bir düşünmesin. Hatta çabalasın. Gelin kardeşim. Gelebiliyorsanız gelin. Burada iş de var, ekmek de var, para da var. Her şey var yani. Yok Almanya'da batıyor. Yok Almanya Türkiye'yi kıskanıyor. Geçin o işleri ya. Böyle bir dünya yok yani.
Ben de çocukları aldım, böyle bir yürüyüşe çıktık. Hava güzel diyorum. Hava <laughs> aslında bulutlu da olsun, yine kötünün güzeli. Soğuk biraz. Böyle bir yürüyüş yapıyoruz. Yani söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Hani hiçbir zorlukla karşılaşmadım. Buradaki zorluk, ben hiçbir şey görmedim. Yani Türkiye'deki zorluklar çok iyi bildiğim için burada zorluk diye bir şey görmedim ben. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.